Madem canımız sıkılıyor, size harika bir öneride bulunacağım.
Hı, söyle bakalım neymiş önerin?
Örümcek bebek kışkırtma yapacağız. <laughs>
Harika fikir. Örümcek bebeği çılgına dönene kadar kışkırtalım. Hıhıy!
Olamaz. Örümcek bebek kışkırtma yapacaklar. Hemen örümcek bebeğe haber vermeliyim. Kimse benim arkadaşımı kışkırtamaz.
O zaman şöyle yapalım. Yarışma yapalım. Herkes sırayla denesin. Kim örümcek bebeği çılgına çevirmeye başarırsa yarışmayı kazansın.
Benim dedemin dedesinin dedesine kışkırtma yapmışlar. Dedem bir kışkırmış bir kışkırmış. Kışkırış o kışkırış. Öyle kışkırmış ki kışkır kışkır olmuş.
Ben hayatta kışkırmam. Arada bir hıçkırırım ama hiç kışkırmam.
Ne saçmalıyorsunuz ya? Kışkırmak diye bir şey mi var kardeşim?
Yok mu?
Yok kardeşim. Kışkırtmak var ama kışkırmak diye bir şey yok.
Susun be! Bir şey soracağım.
Ya bağırıyorsun şabalak. Sonra soracaksan.
Örümcek bebeğin çılgına döndüğünü nasıl anlayacağız?
Çok basit. Biri sizi çok kızdırırsa ne yaparsınız?
Çakarım bir tane.
Heh, işte amacımız bu. O kadar kışkırtacağız ki dayanamayıp vuracak. Size vurmasını sağlarsanız yarışmayı kazanırsınız.
Anladım. Ee, önce hangimiz başlıyor?
O piti piti yapalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastikçim lastik.
Örümcek bebek, örümcek bebek sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu Apşal? Yoksa dünyadaki bütün dondurmacılar kapandı mı? Yoksa artık dondurma yapmayacaklar mıymış?
Ee, bilmem. Dondurma ağaçta yetişmiyor muydu?
Kötü haber neymiş Apşal? Ben de merak ettim.
Örümcek bebek sana kışkırtma yapacaklarmış. Kendi gözlerimle duydum. Örümcek bebek kışkırtma yapalım dediler.
Olamaz. Bana kışkırtma mı yapacaklarmış? Ama neden? Neden bana kışkırtma yapıyorlar? Ne yapacağım ben şimdi? Neden? Nasıl? Ne zaman? Nerede? Ve ne zaman? Ne suçum var da bana kışkırtma yapıyorlar? Allah'ım ben ne yapacağım? Bu arada kışkırtma ne demek? Bilen var mı?
Bence kötü bir şey ama iyi bir şey de olabilir.
Ben hiç kışkırtma diye bir şey duymadım. Bir dakika. Sakın fışkırtma olmasın. Apşal, fışkırtma dediler de kışkırtma mı anladın acaba? Evet Apşal, yanlış mı duydun acaba? Fışkırtma mı dediler?
Ee, evet fışkırtma, fışkırtma dediler ama e, dememiş de olabilirler.
Kimmiş onlar Apşal? Kimi duydun sen?
Joker, Abuzi, Venom, örümcek bebeğe kışkırtma yapalım dediler. Kendi ellerimle duydum.
Vay terbiyesizler vay. Demek bana kışkırtma yapacaklar. Ya da fışkırtma. Ee, ne yapacağım ben?
Fışkırtma nedir? Ben onu da bilmiyorum.
Hani su fışkırtırsın ya. Evet, benim şu tabancam vardı. Herkese su fışkırtıyordum. Ama acaba beni kocaman bir su tabancasına koyup uzaklara mı fışkırtacaklar?
En iyisi ben babamla konuşayım. Ağzından laf almaya çalışayım. Bakalım ne diyecek.
Harika fikir bebelek. Palyaço baban ve çetesi neler planlıyor öğrenmeliyiz.
Merak etme örümcek bebek. Ben hemen öğrenip geliyorum.
Dikkat et bebelek. Ajanlık yaptığını sakın anlamasınlar.
Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 lay.
Merhaba baba, nasılsın? Ne yapıyorsun? Çoluk çocuk nasıl? Neler planlıyorsun?
Merhaba çocuğum. İyi misin sen? Neden garip garip sorular soruyorsun bakayım?
Hiç. Baba biliyor musun? Geçenlerde bir arkadaşım bana bir soru sordu, bilemedim.
Hangi arkadaşın? Ne sordu?
Arkadaşlarımdan biri işte. Ama örümcek bebek değil ha, başka biri.
Örümcek bebek değil demek.
Tabii tabii, o bana soru sormaz zaten. Çünkü o her şeyi biliyor baba. Çok zeki. Sakın o sordu diye düşünme.
Tamam öyle olsun. Ne sordu peki örümcek bebek olmayan başka arkadaşın?
Fışkırtma nedir diye sordu. Ona da öğretmeni sormuş. Öğrenin gelin demiş. Ben de ben bir babama sorayım dedim. O her şeyi bilir dedim babacığım.
Fışkırtma mı? <laughs> Fışkırtma mı dedi?
Evet baba. Ne demek fışkırtma?
Bak şimdi çocuğum. Hani gazoz şişesini çalkalarsın çalkalarsın sonra da kapağını açarsın ya.
Evet. Açmadan önce çalkalarsan gazoz fışkırıyor.
Evet işte ona fışkırtma denir çocuğum.
Anladım baba. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Güle güle. <laughs> Kışkırtma yapacağımızdan nasıl haberleri oldu ya? Ama neyse ki kışkırtma yerine fışkırtma anlamışlar. <laughs> Çocuklarla uğraşmayı seviyorum yahu. Neyse bakalım Abuzi örümcek bebek kışkırtabilecek mi? Ondan sonra sıra bana gelecek.
Evet bebek. Palyaço baban ne dedi? Ne yapacaklarmış bana?
Ah şu palyaço babam ah. Hani gazoz şişesini çalkalarsın çalkalarsın ya.
Evet.
Sonra da şişeyi açınca gazoz fışkırır ya.
Ee?
İşte seni de öyle fışkırtma yapacaklarmış.
Yani beni çalkalayıp çalkalayıp sonra da kapağımı açıp fışkırtacaklar mı? İnanamıyorum. Kapak derken nasıl yani? İnsanda da mı kapak var?
Bir düşünelim. Ee, bir insanı çalkalarsan ne olur?
Midesi bulanır. İnanamıyorum. Gazoz gibi çalkalayacaklar beni. Gazoz gibi fışkırıp gideceğim. Bu korkunç. Hemen git buradan arkadaşım. Sen saklan, ben de örümcek adamı bulup haber vereyim. Evet cücük. Ben gideyim dostum Cincap'ın evinde kalayım. O beni güzelce saklasın. Sen örümcek adamı bulana kadar saklanayım ben. Tamam arkadaşım.
Ben bir babamla konuşayım. Neden arkadaşımı fışkırtıyorsunuz diyeyim. Kızayım babama. Benim arkadaşım gazoz mu diyeyim.
Hayır bebelek. Sonra seni de fışkırtırlar. Joker palyaçosuna sakın bir şey söyleme şimdilik.
Tamam ama sonra kızacağım o palyaço babama.
Kendinize dikkat edin dostlarım. Sizi de fışkırtmasınlar. Sen de kendine dikkat et arkadaşım. Kimseye görünmeden Cincap'ın evine gitmeliyim.
Merhaba örümcek bebek.
Eyvah abici, ne oldu abici, ne yapacaksın?
Duyduğuma göre Thanos'la işbirliği yapıp bütün süper kahramanların güçlerini ele geçirecekmişsin.
Kim, ben mi?
Yok dedem. Tabii sen. Geçen gün seni Thanos'la gezerken gördüm. Kötü planlar yapıyordunuz.
Ya nerede gördün ki?
Rüyamda, rüyamda gördüm.
Rüyanda mı gördün?
Evet rüyamda gördüm. Kimse görmeyecek sandın değil mi?
Ben Thanos'u tanımam ki, o da beni tanımaz.
He he tabii tabii. Thanos'un eldivenini istiyordun örümcek bebek. İtiraf et. Bütün süper kahramanların gücünü çalıp en güçlü süper kahraman olmak istiyordun. Örümcek adam gibi ağ fırlatan, demir adam gibi elinden füze fırlatan, Süpermen gibi uçabilen, Kaptan Amerika gibi şey yapabilen, ee, kaptan ne yapıyordu ya? Gemi yüzdürebilen, e, karınca adam gibi hiçbir işe yaramayan bir süper kahraman olmak istiyorsun.
Ben Thanos'u tanımıyorum, sadece filmde gördüm. Eldiveni de istemiyorum. Zaten benim kendi eldivenlerim var. Thanos'un kocaman eldiveni bana büyük gelir abici.
He he tabi tabi. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Hadi tavuk beraber söyleyelim. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Ben yalan söylemem abici. Ne istiyorsun benden? Bırak beni gideyim.
Ne oldu, kızdın galiba? Hı?
Kızdım tabi. Yapmadığım şeylerle suçluyorsun beni.
Demek kızdın. Ne o? Yoksa bana vuracak mısın ha?
Yo vurmayacağım.
Vur vur, çekinme vur.
Yo yo vurmayacağım.
O zaman devam edelim. Sen çok şeysin örümcek bebek. Ee, şeysin. Bücürsün. Şuna bak, küçücük elleri, küçücük bacakları var. Boyun kedi kadar.
Ben bir çocuğum abici ama büyüyeceğim zamanla.
Bacaksız bir bebe olarak kalacaksın örümcek bebek. Yıllardır hiç büyümeyen bacaksız bacaksız bir bebek.
Susar mısın abici? Kızdırma beni.
Ne oldu, kışkırdın mı? Hadi kışkır kışkır, çekinme.
Kışkırmak mı? Nasıl kışkırılır bilmiyorum ki ben.
Senin başka elbisen yok mu? Yıllardır aynı kıyafetle dolaşıyorsun. Leş gibi olmuştur kıyafetin.
Ya bu kıyafetten on iki tane var bende. Kirlenince temizini giyiyorum.
He he tabi tabi. Koklayayım. Üe, bozuk süt gibi kokuyor. Vıy!
Hiç de bile ben çok temizimdir. Her gün değiştiriyorum kıyafetimi.
Ne oldu, kışkırdın mı? Yoksa bana vuracak mısın? Hadi vur vur, çekinme.
Yo vurmayacağım.
Yo vuracaksın sen, ben anladım. Hadi vur. Çak bir tane suratımın ortasına. Göster günümü.
Hayır merak etme vurmam ben.
Ama vursan iyi olur. O kadar kışkırttım, vursana be. Çak işte bir tane. Rahatlarsın.
Yo ben yattım. Ne istiyorsun benden anlamadım. İzin verirsen gitmek istiyorum. Hatta gidiyorum. Hoşça kal abici.
O kadar kışkırtma yaptım. İnsan biraz kışkırır. Kışkırttım kışkırttım ama kışkırmadı. Kışkırması gelmemiş demek ki. Tüh be, yarışmayı da kazanamayacağım.
Cincap, merhaba Cincap. Çok önemli bir sorunum var Cincap.
Ne oldu örümcek bebek? Ne bu telaş?
Başım belada Cincap. Beni fışkırtacaklarmış biliyor musun?
Fışkırtmak mı? <laughs>
Ne gülüyorsun? Başım belada diyorum.
Sen gazoz musun ki fışkırasın örümcek bebek? <laughs> Kızma kızma.
Hala gülüyor.
Anlat bakalım neler oldu?
Anlatayım. Apşal geldi dedi ki örümcek bebek seni fışkırtacaklar dedi.
Hah geldi.
Örümcek bebeği bir kışkırttım bir kışkırttım. Kışkırmaktan kışkırık oldu.
Başaramadın değil mi?
Yo, öyle kızdı öyle kızdı ki bana bir çaktı. otuz metre havalanmışım. Sonra yere çakıldım.
Sallama Abuzi. Bula Bula ile birlikte seni gözetledik.
Evet kanka, seni gizlice gözetledik. Örümcek bebek sana dokunmadı bile.
Sus be!
Bağırma be! Başarısız oldun şabalak, kaybettin yarışmayı. İtiraf et, doğrular söyle.
Evet, kışkırtamadım örümcek bebeği. Çünkü kışkırmıyor. Çünkü örümcek bebek kışkırmayı bilmiyor.
<laughs> O zaman sıra bende sanırım. Bir çocuk nasıl kışkırtılırmış göstereceğim hepinize.
Hadi bakalım senden sonra da bende.